Yaşarken daha çok bunu anlıyorsun. Hani bu kadar zamandan sonra nasıl toparlanacağım ben?
Hı hı. Hı.
Vücut nasıl toparlayacak hani tekrar sürece gireceksiniz hani hormonlarla ilgili hani her türlü. Ama diyorsun ki orada ben yaptım hani elimden geleni yaptım ya da yapmam gerekeni aslında yaptım çünkü evliyim.
Hı hı. Hı hı.
Hani tek başına karar vermiyorsun. Bir ailen var. Aile olacaksın ya da olur olma burada olur olmazı hani yoktu pek. En şeyi rahatlatıcı yanı ha biz denedik. Hep bunu diyorduk.
Evet.
Biz yapılması gerekeni yaptık. Para da harcadık.
Hı hı.
Ama paranın da geri dönüşü yok ama hani yaşadığın zaman da geri döndüremiyordun. Belki hiç denemeyebilirdik. Belki her şey çöpe atılabilirdi de hani. Onu bile düşündük hani. Ama olsun. En küçük bir şansımız varsa bile eğer bu vücut olarak geri dönemiyorsak bunu en iyi şekilde değerlendirdik mi değerlendirdik. Hep diyorduk ki sonra düşünelim bunu. Sadece hani biz yapılması gerekenleri yaptık. Bu ne hani paraydı, hani tedaviydi. Sonra diyorduk ki bekleriz diyorduk. Elbet hani sırası gelecektir diye. Hep öyle gittik. İyi ki de gitmişiz hani iyi ki de. Ama hani burada hani ben hastanede karşılaşıyorum mesela. Ama bilmiyorlar ya da hani hatırlatılmıyor.
Hı.
Belki bekarlara bile daha hiç hatırlatılmıyor. Hani şu anda bekarlara da yapılıyor.
Hı hı.
Hani ben hani evli olanlara hatırlatılmıyor ya da hani bilmiyorum ki düşün ya da düşünemiyorlar ya da daha sonra hastanede öğreniyorlar ama hani kemoterapi almış oluyorlar hani.
Hı.
Hiç başlamadan öğrenmek çok farklı. Sonradan gidiyorlar kemoterapi aldıktan sonra da işte olmayacağını söylenilince bu daha çok üzücü. Oradan geri dönüşü çok daha yıpratıcı olabilir.
Evet.
Çünkü hep kafada soru işaretiyle tedavi göreceksiniz.
Ya acaba.
Her ay düşüneceksiniz, her ay aklınıza gelecek bir bayan olarak.
Hı hı.
Hani bu hep soru işareti tedavi de bitecek sonra. Hani o soru işareti bizde biraz küçüktü.
Zamanı geri alamıyorsunuz ya. Zamanı geri al.
Çok küçülttük biz onu hep böyle kafamızda böyle.
Hı hı.
Hani elbet zamanı gelecektir. Nasıl olsa geriye dönemeyecektik ama hatırlamaları hani bilmeleri ama şu anda tabii ki de birazcık daha bilinçli olmak çok daha güzel yani.
Hı hı.